Nasıl yapacağız bunu sence? Şöyle bir kare çizelim.
Üçe bölmüş.
Birini böyle koyduk. İkisini şöyle koyduk. Böyle koyacağız değil mi? Böyle koyacağız değil mi? Bu şekilde koyacağız. Koyacağız. Sesimi kısar mısınız gençler? Bir de e, mikrofonu kısa kapatalım. Ses yapıyor. Bu kırk sekiz değil mi? Bu da kırk sekiz. Bu da kırk sekiz. Ne oldu burası alan toplamı? Söyleyin. yüz kırk dört mü yaptı? Alanlar hepsini toplarsak.
Evet.
Pekala. Karenin alanı neydi? Karenin alanı.
İki kenar çarpı.
Yani sırasıyla sırasının çarpımı değil miydi?
Evet.
O zaman yüz kırk dördü biz neyle neyi çarparsak yüz kırk dört olur? on ile on çarparsam yüz yapar. on bir ile on bir çarparsam yüz yirmi yapar.
on iki değil mi?
on iki ile on iki çarparsam yüz kırk dört yapar. O zaman bir kenarımız on iki mi oldu karenin?
Evet.
Çevreyi istiyor. Çevre bundan kaç tane var on ikiden?
kırk sekiz.
dört tane var değil mi?
kırk sekiz oldu.
Evet. kırk sekiz oldu. Var mı anlaşılmayan bir durum?
Ses yankılanıyor.
Anlaşılmayan bir durum var mı gençler?
Yok hocam.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Sesim gelmiyor mu?
Evet. Hocam.
Bence sizin internette sıkıntı var. Beni kim duymuyor şu anda? Nisa beni duyuyor mu?
Ben duyuyorum hocam.
Tamam hocam geliyor.
Tamam. O zaman devam ediyoruz. Evet. Dokuzuncu soruya bakalım. Bu soruyu anladınız değil mi gençler? Sekizinci soruyu.
Evet.
Hı.
Dokuz. Fikri olan var mı?
Bir tane dikdörtgen çiziyoruz değil mi?
Evet.
Şuraya sekiz tane sığıyormuş. Buraya on iki tane sığıyormuş. Böylesine, böylesine. İçinde kaç tane fayans vardır e, Büşra?
Bir.
Büşra. Böylesine sekiz tane koyuyorsun. Böylesine on iki tane koyuyorsun. Bunun içerisinde kaç tane fayans vardır toplam?
doksan altı değil mi hocam?
Evet. sekiz çarpı on ikiden doksan altı.
Evet.
Her birinde alanı neymiş? Bak dokuz yüzmüş.
Dokuz.
Çarpı dokuz yüz mü diyeceğiz buraya?
Evet.
Çok küçük bir şey çıktı ya. Oo. Şimdi
Altı.
dokuz ile doksan altı çarpın bakayım. dokuz altı elli dört. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir. beş daha
Seksen.
yüz yirmi dört mi yapıyor? Değil mi? dokuz kere altı elli dört.
Evet.
Ne de var beş. Pardon dokuz seksen bir. beş daha seksen altı yapıyor ya, değil mi?
Evet.
seksen altı, sekiz yüz altmış dört yaptı burası. İki tane sıfır var. sekiz yüz altmış dört neyin karesi? Acep, acep yirmi sekizin karesi mi? Hani, hani e, pardon, pardon, pardon. Ona gerek yok. Şurayı sileyim, özür. Şurayı bir siliyorum gençler. Bir saniye, bir saniye. Şurayı gerek yok. Biraz uzattık. Kare şeklindeymiş fayanslarımız. Fayanslarımız kare şeklindeymiş, tamam gençler.
Evet.
Kare şeklindeymiş. O zaman dokuz yüz senin bir kenar nedir? Karenin bir kenarı. Burada dokuz yüz ise alanı. Şu bir kenar ne olur gençler? Kare ya bu. otuz çarpı otuz değil mi?
Evet.
Böylesine sekiz tane yerleştiriyorsan senin şu uzunluğun ne olur? Olur. Çarpı otuzdan iki yüz kırk mı yapar?
Evet.
Böylesine on iki tane yerleştiriyoruz. E, her birisi otuz. otuz çarpı on ikiden
üç yüz altmış.
üç yüz altmış. Çevremiz ne olur gençler? iki yüz kırk ile üç yüz altmış topluyoruz.
bin iki yüz.
Evet. ikiye çarpıyoruz. Aynısı karşıda var. Değil mi?
Evet.
iki yüz kırk artı üç yüz altmış çarpı iki dört. Dikdörtgenin çevresi. Burası altı yüz yapar. iki ile altı yüz çarptık bin iki yüz yapar. Var mı anlaşılmayan bir durum?
Evet.
Tamam mı? Neyse.
Tamam hocam.
on ikiye bakalım. Yani insan oruç olunca hiçbir şey yapası gelmiyor.
Evet hocam.
Hiç bugün tadım yok. Şu soruya bakalım. on ikinci soruya. Hadi gençler. Gençler. Bir tanesini bulalım. dört ile çarpalım.
Ben anladım.
Değil mi? Bir tanesini bulun gençler. O da kim biliyor musunuz? Buna bak. Bak. Şu. Bunun gibi elinde kaç tane bak? bir, iki, üç, dört tane var. Bu bir yamuktur değil mi? Yamuğun alanı bulun. Üst taban on. Alt taban şurası. Burası on iki. onla onla toplarsam yirmi iki. iki çarpı yükseklik ne yeriz burada?
İki.
iki. Yüksekliğimiz de iki. Şu ikileri cızdık. yirmi iki mi oldu bir tanesi?
Evet.
dört tane var elimde değil mi gençler? Çarpı dört ile tamamını bulduk.
seksen sekiz.
Evet, geçiyorum gençler.
Tamam.
on üç. Yıldız soru yapıyoruz. on üçüncü soru.
Evet, bulduk mu gençler? Hiç böyle uçak yapanınız var mı? Kağıtta. Bak bunu böyle bunu böyle
Hocam kağıttan değil de strafordan yapmıştım ben.
efendim?
Kağıttan değil de ince strafordan yapıyorduk biz.
Tamam. Bak şimdi bu ne biliyor musun? Şunu şöyle tamamlayayım. Şurası bir karedir gençler.
Evet.
Hani e, şimdi şu kenarımız bizim şurası ya, şu kısım. Bunu şöyle katladık ya, buraya koyduk ya. Dolayısıyla şu kenar da bu kenara eşit. E, bu kenar da bu kenar eşit. O zaman şöyle bir iki üçgen şöyle. Yani bir kare oluştu. Şu kenarı sekizmiş. Şurası sekiz. E, burası da sekiz. Şu üçgen kadar azalmadı mı gençler? Şu iki alan diğer bak burası. Nasıl azaldı değil mi? Değil mi? Birinci durumdan birinci duruma gençler şurası azaldı. O zaman sekiz çarpı sekiz bölü iki üçgenin alanı. altmış dördü ikiye böldüm.
otuz iki.
otuz iki azalmış oldu. Anlamayan varsa bir de anlatabilirim.
Hocam tekrar anlatır mısınız?
Bakın bir de anlatıyorum. Şimdi gençler şunu şöyle katlarsan bak şu kenar şuraya geldi ya, şöyle bir şey oluştu. Bak oluştu. Şu şuraya katlanıp geldiği için şu kenar bak şurası. Tamam mı? Dolayısıyla hani şurası sekiz ise şurası sekiz. Sonra şu kenarla şu kenar eşit değil mi? Dikdörtgen olduğu için şurası. Şurası da sekiz. sekiz olduğu için. O zaman bu nedir? İkisine bir kenar oluştu burada. Azalan kısım neresi gençler? Aha bak şurası. Aynısı. Aha şu boşluk. Bu boşluğun alanı ne? sekiz çarpı sekiz bölü iki. O da eşittir otuz iki. Tamam mı?
Evet.
Ona bakalım. Bizden şunun alanı istiyor. Şu şekilde bize ne lazım? Şu kenar lazım.
Evet. Büşra, burası altı ise şurası altı değil mi?
Evet.
Eşkenar dörtgende burası doksan derece ve ortalı bir hatırladınız mı?
Alt,
Şöyle. Şöyle. Burası altı ise burası da altı oldu. Burası beş ise şurası beş. E burası da beş. E şu ne oldu gençler? Bakın eşkenar dörtgenin köşegeni çıktı. Köşegen uzunluğu şurası on iki. E burası da on. on iki çarpı on bölü ikiden mi alanımızı?
evet.
Bu da ne yapar? Bu da altmış eder.
altmış, altmış.
Tamam mı?
Evet.
Evet hocam.
Evet, şu soruya bakalım.
Hangisi hocam?
Bir mi?
Yıldız soruya bakalım. Yıldız. Hani biz yıldızız ya. Ya. Buna benzer soru çözmüştük. Önce şu eşitliği ne yapmamız lazım? Yazmamız lazım. Şurasıyla şurası eşitmiş. Burası mı eşitmiş gençler? Yedi söyler misin? Bunların tabanları aynıysa şu üçgende alanlar neydi?
Hocam sesiniz yankılandı.
Sesin yankılan çünkü birinin telefonu şeyi açık çok ses yapıyor. Yahya sizden mi geliyor bir yankı?
Hayır hocam.
Hoparlörlerinizi kapatın gençler. Mikrofonu kapatın. Evet. Şimdi bu şekilde olduğu zaman gençler tabanları eşit olduğu zaman yüksekliği aynı zaten bunların. Dolayısıyla alanları eşittir. Yani siz şuraya iki A derseniz bunun alanına, biber dikili alana, domates dikili alan da iki A olur. Salatalık dikili alan da iki A olur. Tamam mı? Şimdi burası ne oldu? altı A oldu. E bu dikdörtgende şu köşegen olduğu için buranın alanıyla yani A B C'nin alanıyla A D C'nin alanı eşit. O zaman burası da altı A oldu.
Alanları bulduk. İstenen ne? Biber ektiği alanın bahçenin diğer yarısına oranı. Biber diktiği alan iki A değil mi gençler? Biber diktiğimiz alan iki A. Bahçenin diğer yarısı, o da şurası altı A ya oranını istiyor bize. A'ları cızdık. iki ile altıyı cızdık. Burada bir kaldı. Burada üç kaldı. bir bölü üç oldu. Tamam mı? Evet.
Tamam.
dörde bakalım. Dördüncü soruya. Artık bugün e, çokgenlerin alanlarıyla ilgili soru çözmeyeceğim ya, yarın. Bugün son gün gençler. E, yarın diğer konuya geçelim, tamam mı? Ne var diğer konumuz?
Ben buldum.
Diğer konumuz e, çember miydi? Çember daire.
Evet.
Tamam. Yarın onu anlatacağım gençler. Tamam mı? Çember daire anlatacağım. Ona göre. Ne buldun soruyu?
yüz otuz mu?
Anlat bana Yeliz.
yüz otuz.
Anlat. Nasıl yapacağım?
Şey e, şu e, D E B H kare ise D H de on santim ise D E de on santimdir. Yani on altı olur D C.
Şurası onmuş değil mi?
Evet.
E, tamam, burası on. Şurası on.
Kare olduğu için.
A D şurası da on altıymış değil mi?
D E de on.
Şu üçgenle şu üçgen alanı eşit değil mi?
Evet.
E burası altı ise şurası altı değil mi? Şuraya on kaldı. O zaman burası da on mu olur? Karşı eşit birbirlerine.
Evet.
Şunun alanı bulabiliriz. Bak yamuk. Bu bir yamuk değil mi? Veya paralel kenar alanından şu üçgen alanı çıkartırsınız.
Evet.
Size kalmış bir şey. Ben yamuktan yapmak istiyorum gençler. Alt taban on artı taban on altı yarısını al çarp yükseklik.
on altı ile topla yirmi altı.
Yükseklik ne burada Yeliz? on.
on.
Burası kaç yaptı? yirmi altı. yirmi altının yarısını aldım.
on üç.
on üç. on üçte de onu çarptım. Ne yaptı? yüz otuz yaptı.
yüz otuz.
Var mı problem gençler?
Yok.
Yok hocam.
Evet. Şu ikinci soruya bakalım.
Hı.
Bir düzgün altıgenin iç açısı kaç dereceydi? yüz yirmi derece.
Hocam yedi yüz yirmi yüz yirmi.
yüz yirmi.
Tamam.
yüz yirmi.
Karenin de neydi? doksan. Değil mi?
Ben buldum.
Eşkenar üçgen neydi? Eşkenar üçgen?
altmış.
Neydi? Burası altmış ise burası altmış mıdır Yeliz?
Cevap otuz.
Evet. Şurası doksan değil mi?
yüz.
Değil mi?
Evet.
Şurası yüz yirmi tamamı. Şuraya ne kaldı?
otuz.
Şuraya otuz kaldı değil mi gençler? Şuraya otuz kaldı. Çünkü şurası şöyle yüz yirmi derece. Şurası doksan derece. Çıkarttım. Şurası otuz derece kaldı. E bu da altmıştı. altmıştan otuz çıkarsa ne kalır? otuz.
otuz.